Arkadaşlar bugün sizlerle gerçek hayat oynuyoruz. Evet, bunlar benim çocuklarım.
Baba dondurma.
Anamızı.
Evet.
Baba dondurma.
Anamız yok. Ne yapacaksın o anını?
Baba dondurma.
Öldü diyelim biz.
Baba dondurma.
Oğlum gecenin 4'ü dondurmayı ne yapacaksın? Geç yat çabuk.
Ama düzgün davranın.
Kızım gelsene içeri.
Ay, baba.
Oğlum içeri gir oğlum.
Baba. Beni odama götürsene, korkuyorum.
Gelin çocuk odasına götüreyim sizi.
Bekle.
Çocuk odası.
Korkuyorum.
Baba benim evim nerede?
Ben seninle yatarım.
Evet.
Ben seninle yatacağım.
Burası Ahmet'in odası olsun.
Odam nerede ya? Benim kaçıncı büyük oda.
Bu oda benim olsun.
Tamam, bu oda senin olsun.
Bu oda benim, bu oda.
En büyük oda benim.
O en büyük oda benim bir kere.
Ya bu ne?
Hıyar.
Ben seninle yatacağım.
Ya
Benle mi yatacaksın kızım?
Evet.
baba hayır, küfür etme.
Kızım sen benle kal. Oğlum sen gel.
Ben seninle.
Senin odan bura, gel oğlum.
Sen benimle yat.
Oğlum beni takip et.
Zehra.
Oğlum neredesin ya? Bura senin oğlum.
Ama düzgün davranın.
Zehra sen benim yanımda yat. Bu oda benim.
Evet, devam edelim arkadaşlar. Sabah uyanalım. Çocuklar okula. Ben arabayı hazırlıyorum sizin.
Benim uykum var.
Çantamızı giy.
Kalk.
Çıkalım.
Baba.
Ya tamam giyineceğim.
Bugün okula kıyafetlerle
Kıyafetsiz gidebilirsiniz. Uzaktan eğitim yok.
şey ya okul formasız.
Tamam gelin.
Bir de giyinim artık.
Ben de şu jiple gidelim mi bugün?
Yey evet. Ben süreceğim.
Kime bakacağız ya?
Kızım arkadaşın yok mu okulda senin? Onlara hava atarsın.
Yok, benim arkadaşım.
Baba kapıyı aç da ben hazırım, yemek yemeyeceğim.
Kapı açık, gel.
Baba ben acıktım. Okul para.
Okulda size bir sürü para vereceğim ben.
Oo,
Binin arabalara. Binin arabalara.
niye oturdum?
Sen arkaya otur.
Ben senin yanına oturdum.
Oğlum yanıma otursun benim.
Ya ben saçımı yapmadım daha.
Sonuçta benim.
Bir şey olmaz kızım, saçın çok güzel, gel.
Geçti.
Baba hizmetçi ölmüş.
Kızım ben onu tanımıyorum. Çıktınız mı evden hepiniz?
Evet ben
Sen kimsin abla?
Kapıyı kilitleyelim.
arabadayım.
<laughs> Oğlum gel ya, boş ver onu. Evet arkadaşlar, bir pompalı almakta yarar
Kardeşim.
5.
vardır.
Kardeşim. Arkada bin.
Herkes bindi mi, gidiyoruz.
Ben binemedim.
Çocuğum bir bin ya.
Heh, ben bindim ha.
Ben de bindim.
Hadi gidiyoruz. Okul ne taraftaydı ya? Unuttum ben.
Ceyla.
Uzun zamandır gitmiyorum.
Ben orada oturuyordum.
Ben önde oturuyorum.
Arabaya ne oluyor lan?
Baba biliyor musun o?
Evet çocuklar, bugün size sürpriz yapıp yeni bir araba alacağım.
Baba o kadın ölmemiş, bayılmış.
Niye, ne olmuş ki?
Çünkü ten rengi değişiyordu dakikada bir.
Çünkü kanlar içinde.
Vay canına.
Aynen. Baba aşağıya gideceksin.
Ne hayal kurmuyor.
Baba çiftliğe mi gidiyoruz?
Evet çocuğum, ben çiftlik bank sahibiyim.
Ya ama okula gidecektim ben.
Ben gidiyorum ben. Ben de.
Ben.
Ben de.
Tamam, okula götürüyorum ama okulun yolunu bulamadım.
Aa, okul şurada.
Baba kışın teki bizi takip ediyor, koş.
Seni boğar mı öldürür mü?
Oğlum kimse bizi takip etmiyor ki.
Evet, bizi takip ediyor hizmetçi psikopat.
Onu seni keserim ha. Baba silahı nerede? Baba silahı nereden çıktı?
Baba silah nereden çıktı?
Baba silah nereden çıktı?
Kızım size ne ya? Ben cebimde gezdiriyorum pompalı.
Baba okulun yolunu biliyorsun değil mi?
Ya bizi takip ediyor, ne yapacağız?
Baba sen bu saçını ne ara maviye
Ya hırsızsa ya beni
Baba bana
boyattın?
kaçırır.
yeni bir kaykay alır mısın geldiğinde?
Beni kaçırırsa ne yapacaksınız?
Tamam.
Ya Berat ya!
Binin.
Teşekkür ederim babacığım, para.
Hadi.
Para?
İnin arabadan. Ben size para verdim yolda.
Aa, unuttum.
Banka var ya, girer bakarsınız hemen alırsınız. İndiniz mi? Yeni araba alacağım ben. Bu araba çok çok hızlı gitmiyor ya.
Ya baba ben arabadan düştüm canım.
Bir bakarsın. Önüne gideyim ya.
Yok mogi mogi giyin.
Ya.
Aa çocuklar, erken mi bıraktı öğretmeniniz sizi? Yeni arabamız nasıl?
Hayır daha. Hayır daha dersim
Yeni arabamız nasıl?
çok güzel.
Baba çok güzel bak baba takla.
Çok güzel, gelin oturun.
Oy.
O elini Mehmet yapıyor.
Baba ben takla atıyorum bak.
Baba, bak ben bugün tavşana uydum.
Baba
Aferin kızım, hadi gel arka otur. Arka.
Öğretmenim bana yeni kıyafetler aldı.
Çocuğum niye oturamıyorsun, zıplıyorsun?
ben takla atmayı seviyorum.
Lan iki kişi oturmasın aynı yere.
Benim kafa gömüldü baba.
Bak gene geldi eli manyak ya. Çok sel.
Baba nereye gidiyor?
Ne yapalım çocuklar?
Ahmet düzelt onu.
Baba pizzacıya gidelim mi?
Pizzacı nerede olduğunu bilmiyorum.
Ben pizza sevmem.
Ben hamburger yiyelim, gelin.
Bu. Şuradaki mekana gidelim.
Hamburger, hamburger, hamburger.
Mekana Şahin gel. Baba beni unuttunuz işte. <laughs>
Evet arkadaşlar, şöyle oturalım bir.
Baba beni unuttunuz.
Şöyle inin çocuklar.
Beni unuttun baba.
Wow.
Sinemaya gidelim mi? Gelin gelin aşağı katta.
Oh, acıktım acıktım.
Patlamış mısırlı olmadan asla.
Ya ben bir şeyler yemek istiyorum.
Aşağı katta sinemaya gidelim. Gelin, ben paranızı ben ödedim.
Babam nerede ya? Kayboldu.
Sinemadayım çocuğum, gel.
Wee.
En arka kata gideceğim ya, en arka güzeldir. Ayağımı da insanlara karşı uzatayım, gebersinler. Vay canına, film çok heyecanlı gidiyor.
Hiçbir şey yok.
Sıkıntı yok, ben yaptım, ben çalışıyor mu diye yaptım.
Ha.
Baba ya bize gelseydi.
Bir şey olmaz oğlum, ölmezsin.
Baba şu tipe bak şimdi nasıl atıyorum bak.
Hadi gidelim ya, film bitti. Lan bu Suriyeli niye peşimizde bırakmıyor? Oğlum bitti daha. Oğlum bitti daha. Çocuklar eve gelince size önemli bir şey söyleyeceğim. Eve gelin.
Ne oldu baba?
Çok önemli.
Annemiz mi geldi?
Hayır, ondan daha önemli.
Baba.
Zengin olmanın yolunu buldum.
Baba.
Nasıl?
Baba yıllardır merak ettiğim bir şey var. Sen mi bizi doydun?
<laughs> Hayır çocuğum. Sizi ben evlatlık aldım.
Baba.
Şaka yaptım, anneniz şey oldu.
Ha?
Anneniz öldü.
Ya sen
Kızım gelsene, ne geziyorsun?
Hayır siz beni unuttuğumu fark
Gördün mü Ahmet?
Bir dakika.
etmişsiniz.
Gördün mü Ahmet? Annemiz, babamız bizi doğurmamış.
Yani baba yani peki sen mi bizi
Hadi abi söyle.
Çocuklar eve ışınlanalım bence.
Bu çocuğu unuttuk de. Abi.
Vii, çocuğu unuttuk.
Ben de
Çabuk gelin, çabuk çabuk çabuk. Kızım gelsene sen de.
Baba yani sen mi bizi emzirdin?
<laughs> Yok çocuğum, süt verdim ben.
baba ben eve ışınlandım.
Zehra hadi gel.
Atla atla.
Lan beni burada unutmuşlar.
Atla da uzar.
Baba ben eve ışınlandım.
Lan beni unutmuşlar. Sizi pislikler. Gelin ben buraya sizi öldüreceğim.
Hadi kızım, seni bekliyorum bir saattir.
Baba biz senin nereden çıktık?
Lan bu Suriyeli geldi yine arabamıza oturdu ya.
Ben onu bana os yapacağım. Pislik şey. Dur eve gidelim öyle bana os yapalım. En azından evde
Esma bindin mi kızım?
Anne baba ben eve geldim bile.
ışınlanır.
Kızım hangi ara geldin? Bizden önce nasıl geliyorsun?
Bu ara geldim babacığım.
Baba yani biz senin nereden çıktık baba?
Ben senden daha güzelim.
Ben senden daha tutuyorum.
Çıldıracağım, eve gidemiyorum.
Tutalım.
Biz baba bence ışınlanma gücümüzü kullanalım.
Ben ışınlanamıyorum ya.
Sen çok delikli kardeşsin.
Ben süper köpek kriptoyum.
Sensin o beyinsiz.
Ben yürüyeceğim ya.
Babanın seni söyleyeceğim.
Arabada yavaş almışım zaten.
Şeyam da şöyle.
Kaykayla gideceğim.
Baba bizim evin önünde bir tane Rus var.
Şeyam da şöyle.
Rus mu?
Evet.
Bunu da söyledim.
Evet çocuğum, o Rus kızımız.
22 değil mi bizim ev?
Baba baba bu bana aptal dedi, pislik dedi.
Hadi gelin binin.
Ölsen de kurtulsam senden
Baba yemin ederim
Çocuklar.
dedi.
ben
Önemli bir toplantı yapacağım. Hepiniz oturun.
Eve giyemiyorum.
Zengin olman yok yani bizi nasıl...
Yoksa baba sen mi bizi doğurdun onu söyleyeceksin?
Baba sen nasıl doğurduğunu mu söyleyecek?
<laughs> Hayır. Siz gelin.
Ne? Baba biz senin nereden çıktık?
Evet çocuklar. Şehri istila edeceğiz. Herkes silah alacak ve toplantı yapacağız.
O zaman ilk öldüreceğim kişi bu. Bu pislik olacak.
Bankaya hayır. Hayır. Hayır hayır hayır. İlk önce bankaya gideceğiz.
Hayır ben bunu öldüreceğim.
İlk önce bankaya gideceğiz.
Pislik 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 pislik.
Baba bu ne işe yarıyor?
Lan geri zekalı. Bu ne işe yarıyor?
İlk önce bankayı soyacağız çocuklar. Gece oldu.
Bana ne, ben gideceğim.
Herkes doktor kıyafeti giyiyor nedense.
Alo polis, alo.
Renginizi de değiştirin.
Beni burada ailem çıldırmış, çaymaktan falan bahsediyorlar. Babam yeşil.
Geri zekalı, boyadım kendimi.
Korkuyorum.
Herkes polis olacak.
Polis amca. İmdat.
Ses.
Buradaki evdekiler çıldırmış polis
Baba.
Ya.
amca. Ya dur beni bekleyin.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Banka soyacağız.
Ya beni
Evet, evet. Kızım sen de gel ya.
Baba keşke bu.
Niye bu kadar mızmızsın?
Baba keşke polis. Baba keşke polis olma da seni öldürsem. Polis olmak hayalim. Yani kervancı gibi.
Kervancı kim ya?
Baba sen biz ne?
geldiğime bakar.
Baba bak.
Arkadaşlar kasayı patlattık.
Durun durun.
Ve evet arkadaşlar, video bu kadar. Bir sonraki videoda daha güzel şeyler yaparız.